Yılın ilk çeyreğine hızlı başlayan altın fiyatları yükselişini sürdürüyor. Altın, uzun bir aradan sonra haftalık bazda %6 yükseldi. Son iki haftadır yaşanan yükselişin nedeni ise, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan banka iflasları, enflasyon, resesyon, jeopolitik risk ve belirsizlikler. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, TV100'de yazdığı yazıda, özellikle son haftalarda piyasalarda yaşanan endişenin altını tekrar güvenli liman haline getirdiğini söyledi. Ayrıca Memiş, altında yaşanan düşüşün geçici olduğunu, özellikle Haziran ayı sonrası yeni rekorlara hazırlıklı olması gerektiğini belirtti. Memiş'in altınla ilgili tespitleri şöyle. 2022 Şubat'ta Rusya-Ukrayna gerilimi ile beraber 2057 dolara yükselen altın, aynı yıl Fed'in faiz artırım politikasıyla 1670 dolara geriledi. Merkez bankaların altın talebi, belirsizlik ve banka iflasları gibi nedenler tekrar altının 2009 dolara yükselmesine neden oldu. Gram altın, 2023'e ekranlarda 1096 lira, serbest piyasalarda 1115 lira seviyesinden başladı. Bugünlerde gram altın 1225 lira seviyelerinde. Yani ilk 3 ayda gramında 110 lira arttı. 1823 dolar seviyesinden yıla başlamıştı, bugünlerde 1950 dolar seviyesinden işlem gerçekleştiriyor. Yani ilk 3 ayda ons altın yatırımcısına 127 dolar kazandırmış. Merkez bankaları 2022 yılı ve 2023 yılının ilk çeyreğinde altın alımlarında rekor kırdılar. Darphane yılın ilk çeyreğinde altın üretiminde rekor kırdı. Altın fiyatlarının baskı altında kalması ve 2023'te değer kazanacağı beklentisi, talep ve üretimde artışa neden oldu. Talep ve üretimin genelde sarrafiye grubunda olduğunu gözlemliyorum. Yani, işçilikli altın takılarda değil, tasarruf amaçlı sarrafiye altın tarafında talep yoğunluğu var. Altın talebi ve üretimindeki tablo şöyle. Memiş altın fiyatlarıyla ilgili de şunları dedi: 1948 dolar seviyesine aşağı yönlü kırılmasını, 1917 dolar seviyesine kadar gerilemesini bekliyorum. 1917 dolar seviyesinin aşağısı bile mümkün. Çünkü teknik olarak aşağıda 1870 dolar alanı kaldı, oranın kapanması gerek. Ancak yıl içerisinde 2350 dolar öngörüm devam etmekte. Ondan sebep düşüşlerin kalıcı olmayacağını, alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini belirtmek isterim.
Gram altın 1253 lira seviyesini test ettikten sonra 1230 liraya geriledi. Ons tarafındaki gerileme, gram altını kısa vade için olumsuz yönde etkilemesini bekliyorum. 1200 lira seviyesinin altına sarktıktan sonra 1170 lira seviyesinin hedef olacağını tahmin ediyorum. Ancak yıl içerisinde 1450-1550 lira seviyeleri hedef halinde. 1200 lira seviyesinin altındaki rakamların kalıcı olmayacağını öngörüyorum. Nisan ayı yine alım için güzel bir zaman. Haziran sonrası yeni rekorlara hazırlıklı olmak gerek. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş tarafından yapılan açıklamalar ile birlikte BIST 100 hakkında pozitif bir seyir düzleminde yol alacağı belirtildi. Destek seviyesinin 4950 puan olduğunu açıklayarak yatırımcıya seslendi. Dolar fiyatlarında ise ekranlarda görünenlerden çok daha farklı olduğu ifade ederek ekranlarda 19 Türk Lirası 8 kuruş seviyeleri dikkat çekerken serbest piyasada ise dolar 19 Türk Lirası 38 kuruş seviyelerinden işlem görüyor. TV100'de bulunan yazısında ise altın, dolar ve gümüş fiyatları hakkında açıklamalarda bulundu. Açıklamalarında dolar kurunun serbest piyasasındaki değerinden bahseden uzman isim kısa bir açıklamanın ardından ons altın hakkında konuştu. Geçtiğimiz haftayı 1978 dolar bandında kapatan ons altın fiyatları bir sonraki haftada ise 1979 dolar bandından kapattı. Ons altına dair yorumları sonrasında gram altın hakkında konuşan İslam Memiş ekran fiyatlarında 1216 Türk Lirası olduğunu fakat serbest piyasada 1237 Türk Lirası seviyelerinden kapanış yaptığını vurguladı. Gram altın fiyatlarının yeni haftaya düşüşle başladığını açıkladı. Ekranlarda 1213 Türk Lirası, serbest piyasada ise 1234 Türk Lirası seviyesinden işlem gördüğü açıklandı. Kısa vadede kar satışlarını takip edeceğini açıklayan İslam Memiş ekranlarda 1150 ile 1170 Türk Lirası arasını, piyasalarda ise 1170 ile 1190 Türk Lirası aralığını takip edeceğinin altını çizdi. İslam Memiş diğer bir açıklamasında ise 2022 yılının en çok kazandıran yatırımlarından birisi olan gümüş fiyatlarına değindi. Geçtiğimiz haftayı 23,23 dolar seviyesinden kapatan ons gümüş fiyatları bir sonraki hafta 23,03 seviyesinden start verdi. Kar satışların yapıldığı bir hafta olarak belirtildi. Gümüş için 22,80 dolar seviyesi destek, 23,50 dolar seviyesinin ise direnç olduğu belirtildi. Gümüş fiyatları orta ve uzun vade için ucuz olduğu dikkat çekti. İslam Memiş'e göre gümüşte ilk hedef 24, devamında ise 26 olarak açıklandı.
Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın fiyatlarına ilişkin yeni tahminlerini paylaştı. Pazartesi günkü yazımda da belirttiğim gibi kısa vade için düşüş öngörüyorum. 1948 dolar seviyesine aşağı yönlü kırılmasını, 1917 dolar seviyesine kadar gerilemesini bekliyorum. 1917 dolar seviyesinin aşağısı bile mümkün. Çünkü teknik olarak aşağıda 1870 dolar alanı kaldı, oranın kapanması gerek. Ancak yıl içerisinde 2350 dolar öngörüm devam etmekte. Ondan sebep düşüşlerin kalıcı olmayacağını, alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini belirtmek isterim. Gram altın 1253 lira seviyesini test ettikten sonra 1230 liraya geriledi. Ons tarafındaki gerileme, gram altını kısa vade için olumsuz yönde etkilemesini bekliyorum.